Hamilelik dönemi birçok değişimin yaşandığı bir süreçtir ve bu değişimlerden biri de özellikle karın bölgesinde meydana gelen çatlaklardır. Cilt, fazla kilo alımına bağlı olarak esnediğinde cilt altındaki kolajen lifler yırtılabilir ve çatlaklar oluşur. Beyaz tenli kişiler, genetik yatkınlığı olanlar, az sıvı tüketenler ve sağlıksız beslenenler çatlak oluşumu açısından daha risklidir. Hamilelikte çatlak oluşumunu önlemek için aşırı kilo alımından kaçınmak ve kademeli kilo artışı sağlamak önemlidir. Bol su tüketimi, az ve sık beslenme, E vitamini içeren gıdaların tüketimi, fazla yağlı besinlerden kaçınma ve asitli içecekler ile kafeini sınırlama çatlak oluşumunu azaltabilir. Ayrıca hamilelik süresince cildi nemli tutmak ve düzenli masaj yapmak da faydalıdır. Hamilelik çatlaklarına karşı evde uygulayabileceğiniz yöntemler arasında tatlı badem yağı, çilek yağı ve limon suyunun karışımını her duş sonrası vücuda sürmek bulunur. Soğuk duş almak da çatlak oluşumunu önlemede yardımcı olabilir. Ancak herhangi bir ürün kullanmadan önce alerji testi yapmak ve doktor onayı almak önemlidir. Hamilelik çatlakları genellikle kalıcıdır ve erken dönemde uygulanan bazı yöntemlerle hafifletilebilir. Kimyasal ürünler, E vitamini ve gliserin açısından zengin oldukları için cildi besleyerek kolajen üretimini artırır ve yüzeysel iyileşme sağlar. Ancak derinin alt tabakalarında olan çatlaklar için estetik merkezlerinde uygulanan mikrodermabrazyon, lazer ve endermoloji gibi yöntemler kalıcı çözümler sunabilir. Hamilelikte çatlaklar, genetik ve yaşam tarzı faktörlerine bağlı olarak oluşabilir. Önlemek için sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve cilt bakımı önemlidir. Evde uygulanabilecek doğal yöntemler ve profesyonel tedavilerle çatlakların görünümü hafifletilebilir. Ancak kalıcı çözümler için estetik müdahaleler gerekebilir.